T S Kral'dan herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün yine bir oyunla sizlerle beraberim. Bu videomuzda arkadaşlar P U B G Mobile'e çok benzeyen ama yani P U B G Mobile değil ama Mo- P U B G Mobile'e çok benziyor. Yani bir nevi P U B G Mobile'in internetsiz oyun oynanabilen bir oyun buldum arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şu an hatta inanmayanlar için göstereyim. Ee, kablosuz kapalı şu an arkadaşlar. Kablosuz tamamen kapalı ama bu oyun internetsiz. İnternetsiz tamamen oynanabiliyor. Bildiğiniz arkadaşlar internetsiz P U B G Mobile. Yani P U B G Mobile lobi ekranı falan şimdi diyeceksiniz ki tamam lobi ekranı benzemiyor ama biz şimdi bir oyuna geçelim arkadaşlar. Ee, o zaman anlayacaksınız. Şöyle açılıyor şimdi oyunumuz. <clears throat> Ve arkadaşlar şu bir gitsin. Bir şeyler falan geliyor. Heh. Yo, oraya silah falan mı alıyor bilmiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz P U B G'nin birebir aynısı. Hatta e, biraz ses de yükseltmek istiyorum. Bakın silah sesleri falan filan aynı full. Hepsi bakın böyle uçak. Se oğlum uçak sesi bile aynı lan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sesi biraz kısayım. Tamamen internetsiz oynayabileceğiniz arkadaşlar. P U B G Mobile gibi. Yani neredeyse aynı görüyorsunuz. Ee, <clears throat> tuşları falan filan da her şey aynı. Şimdi atlayacağız birazdan. Arkadaşlar bu arada e, botlarla savaşıyorsunuz tamamen ama şöyle bir durum var. Bu oyunda botlar çok hasar veriyor. Yani bir tane vuruyor canımızı yarıya indiriyor diyeyim. Yani o derece bayağı hasar veriyor arkadaşlar. Oyundaki botlarda. Bu arada arkadaşlar like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Like sayımız bayağı bir düştü şu son günlerde. Hiç like gelmiyor adam akıllı. Shorts'lara da like gelmiyor. Uzun videolara da arkadaşlar. Ya bayağıdır da bir uzun video atmıyorum. Böyle bir oyun, oyun buldum. Bu oyunda video çekeyim dedim. İşte şimdi çekiyorum videoyu. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abonelerimiz de bir durakladı. Yani tek tük gelmeye başladı. iki yüz elli sekiz, iki yüz elli dokuz da en son baktığımda. Ee, şimdi daha yeni okuldan geldim. Bakamadım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepiniz kralsınız. Adam gibi adamsınız. Seviyorsunuz arkadaşlar. Ee, abone olmayanların da canı sağ olsun diyorum. Ve devam ediyoruz oyunumuza. Şarjörünü alayım. Ha, dur şunu bir mermiyi dolduralım. Arkadaşlar e, joystick falan filan neredeyse tamamen benziyor arkadaşlar. Aa, lan adam bot zaten.
Cehennemin dibine kadar yolum var. Botlar diye çok şey yapmıyorum hani. Zaten botlar. Devam ki. <clears throat> Uy dur, şu pompalıyı almak istiyorum. Lan, pompalıyı al. Bayağı P U B G'ye çok benziyor arkadaşlar. Çok da eğlenceli bir oyun. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, dün daha indirdim. Dün de oynadım. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani internetiniz olmadığı zamanlarda e, diyelim P U B G P U B G'yi indirdiniz ama internetiniz yok. Bununla en azından vaktinizi geçirebilirsiniz. Hani sıkılmamış olursunuz. Allah, çıkamadık şuraya bir saniye. Bakın haritalar bile bu şey falan kule çok benziyor oyundaki ha- şeylere. Arkadaşlar bayağı bir benziyor. Şöyle. Ve yine içeriden kardeşimin sesi gelir. Her videoda mutlaka kardeşimin sesi gelir arkadaşlar. <laughs> Her videoda. Neyse. Bir araba bulsak iyi ama. Alan şimdi alan gelebilir her an. Dur sesi birazcık açacağım. Yanımda botlar mı savaşıyor bir dakika? Yoksa biri bana mı sıkıyor? Gel lan. Lan dur botu vurayım. La öldüm la. O bakın arkadaşlar hasarlar falan çok kötüydü. Çok kötü aşırı hasar veriyorlar yani, yoksa ben bunları alırdım. Biraz da konuşurken oynayamıyorum ki. Neyse. Win alana kadar böyle oynayalım. İnşallah win alırız. Ya botlar aslında zor ya. Botlar çok zor arkadaşlar. Yani hasarları çok aşırı hasar veriyorlar. Dediğim gibi siz de az önce gördünüz. Ben konuşmaya dalmışken valla <laughs> adamlar sıkıyor ya birbirlerine sıkıyorlar ya. Lan dur lan, oyun kasıyor. Bak hepsi bir tek bana sıkıyor bak. Oğlum biraz da birbirinize sıkın lan. Neyse. <clears throat> Uçaktayız. Baya ortalara atlamak istiyorum ya. Kenarlara çok kenara atlıyorum. Yani haritanın kenarlarına. Oğlum oyun çok kasıyor ya. Bak harita falan. Neyse P U B G'ye aşırı benziyor ya. Ben şuraya atlıyorum aga. Bak görüyorum her şey, ses efektleri falan, dinamikler falan aynı. Grafikler, grafikler hepsi aynı. Yani yüzde doksan dokuz benziyor yani, aynı demeyelim. <clears throat> Bir de arkadaşlar tek fark hani şöyle: P U B G'de ölürseniz tekrar canlanırsanız size silahla beraber atlatıyor. Burada e, baştan atlarken de size silah veriyor. Tek fark o. Yani biliyorsunuz P U B G'de atladığınız zaman hiç lootunuz olmuyor. Bir tek pala, palayla iniyorsunuz. Burada silah da veriyor. Öyle farklar var. Bu arada arkadaşlar bu da paraşüt desen hani oyuna da şu an hiçbir şey almadım. Bir kıyafet bile almadım. Paraşüt desen bile veriyor oyun. Yani güzel. Allah Allah, canımız gitmedi. Canımız gitmedi lan. Hemen şuradan lootlanalım arkadaşlar. Ne verdi? Uzi mi verdi? Tamam, şunu bir dolduracağım. Şöyle şarjör de alalım. İçeriden sesler geliyor yine kardeşimin. Ya hemen gelin daha uşağım ya. Cehennemin dibine kadar yolum var. La ne oluyor la? Hah. Baga girdi. Arkadaşlar P U B G'ye bayağı bir benziyor bu ya. Efsane oyun. Ben şu an gerçekten videodayken bile keyif alarak oynuyorum yani. Bayağı e, gidin aga, internetiniz mi yok? Bir de çok ilk görüşte yani adamı kandırırsınız. Deriz aa internetsiz oynuyorum P U B G. İlk görüşte adam inanır yani böyle internetsiz olduğuna falan, öyle kandırabilirsiniz arkadaşlarınızı da. Baba baba selamun aleyküm. Sen de cehennem dibine kadar yolun var. Bak bak bak. Hasara bak, hasara bak. Oha! La tek kurşun ama ya. Adamı göremiyorum ki. Nerede anasını? Bunun çok şey gıcık. Pusarak oynayacağım arkadaş ya. Ama bu haksızlık, bak gördünüz arkadaşlar. Tek kurşun attı adam, canımın nereden nereye getirdi ya. Sonra dalga geçenler oluyor. Bot falan diyorlar. Adam bir tane vuruyor, canım bir. Hemen başlayalım maça. Hoş şuraya tırmanabilir. Ha, başladı. <clears throat> Pusacağım lan. Victor'um ben zaten. Ben aslında normalde de pusarak oynuyorum P U B G'ye. Ben Victor'um abi. Hadi lan bu maçta win'e bak. Abi oyun çok iyi ama ya. Oyun gerçekten arkadaşlar.
Çok düşmeden rastgele bir yere atlayacağım. Ortalarda olsun. Ya oyunda biraz kasma var ya. Grafiklere düş, düşsem geçecek de bu oyunun ayarları da çok değişik. Yani alışık olduğum P U B G'den hani bu farklı. Ormanlık bir yere geldik. Şu eve atlayacağım, dur şu eve. Pusacağım. İnşallah araba da vardır ya. Şimdi arkadaşlar eee, yorumlarda bayağı dalga geçenler oluyor böyle. Yani şimdi çok da ağzımı bozmak istemiyorum ama dalga geçen manyaklar oluyor böyle. Buradan onlara sesleniyorum. Kendin, kendinizin abonelerin üç beş tane aboneniz var diye böyle bir sürü abonesi olanlara kıskanıp dalga geçemezsiniz. Arkadaşlar e, ben görüyorum, dalga geçenlere bir bakıyorsun aga, iki abonesi var, dört abonesi var böyle, efendime söyleyeyim daha yeni kurmuşlar kanalı. Benle çok oluyor, bende çok oluyor bu durum arkadaşlar. Dalga geçiyorlar böyle kıskançlıklarından. Camdan atla. Bak botlardan korkuyorum aga ya. Çok sarıları çok kötü. Bak bak bak. Pusacağım buraya, pusacağım. Pusacağım. Uy bak duvarın arkasını görüyorum. Aha. Baba baba orada bak. <laughs> Oğlum duvarın arkasını görme bug'ı buldum. Bakın görüyorsunuz mu arkadaş? Aha. Cehennem dibine kadar yolum var. Lan lan lan. Lan. Sen mermiyi değiştirene kadar. Heh, tamam. Canı bas, canı bas, canı bas. Ya abi olaya bak ya. Botlara nasıl, botlarla nasıl korkudan. Sanki gerçek adammış gibi geliyor. Bas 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 bas. Bakalım daha var mı dışarıdan şöyle bug'la. Bakalım. Bak şarjör değiştirme sesleri bile çok benziyor orijinal P U B G'ye. Haydi bu maçta win alacağız gibime geliyor. Şu an iki üç tane leşimiz var. <clears throat> Arkadaş ya içeriden bir videoda da kardeşimin sesi gelmese olmuyor yani. Adam var mı dışarıda?
Bir saniye, biri geldi içeri. Bir saniye. Kim var orada? Dur ben mekan değiştireyim arkadaşlar. Kardeşimin sesi gelmesin. Hı. Her videoda arkadaşlar, her videoda ben mekan değiştirmek zorunda kalıyorum kardeşimin sesi geldiği için. Neyse, ananı satayım, ne biçim vuruyor. Oha, kapıyı kırmışlar. Nasıl bir la La üç kişi üç ve bir atıyorum aga, ne alaka ya? Ya ama azıcık daha az hasar verseler ben onların üçünü alırım. La bot bunlar, bot. Nasıl bu kadar hasar? Buradan oyunun yapımcısına sesleniyorum bak. Neden bu botlar bu kadar hasar veriyor? Ağzına tükürdüm. Allah'ım ya Rabbim ya Resulüm ya. Neyse arkadaşlar. Ee, videoyu da çok uzun yapmak istemiyorum. Baya güzel oldu yine, eğlendik mi eğlendik. Güzel bir video ol- oldu arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Güzel bir like bekliyorum videoya arkadaşlar. Shadow Fight iki videosu da gelecek. Ee, onu da ne zaman atarım? Hafta sonu da atabilirim. Yarın öbür gün veya hafta sonunda gelebilir Shadow Fight iki videosu. Veya bugün de atarım ya. Bugün de atabilirim. Neyse. Ama gelecek bu hafta içinde inşallah Rahman. Neyse arkadaşlar, siz seviliyorsunuz. Adam gibi adamsınız. Abone olanlar herkesten Allah razı olsun. Abone olmayanların da canı sağ olsun arkadaşlar. Instagram'a da katılmayı unutmayın. Kanalımda linki var. O linkten ulaşabilirsiniz. Eğer ulaşamazsanız da Instagram'dan T S Kral dört diye aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da katılmayı unutmayın. Orada çok az takipçim var. Orada da bir yüz takipçiye ulaşalım arkadaşlar. YouTube kanalına abone olanlara sesleniyorum. Instagram'a katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz seviyorsunuz. Adam gibi adamsınız arkadaşlar. Cansınız, kralsınız. Adam gibi adamsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.